Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle ne yapıyor olacağız arkadaşlar? P U B G'de sıfırdan ev yapımını adım adım sizlere anlatmaya çalışıyor olacağım arkadaşlar. Hemen sol tarafta evimize tıklayalım ve
Neredesin?
Köşedeyim ha.
Arayayım köşedeyim, arayayım köşedeyim.
evimize girelim arkadaşlar.
Bu amına kodumun kaç tane köşe varmış bu amına siktiğim.
Tamam, köşedeyim zaten.
Sen eve geleyim mi gelmeyeyim?
Geleyim ha.
Eve gel, bekliyorum seni. Eve gel!
Şimdi size hemen yapıdan bahsedeceğim arkadaşlar. Sol tarafta on dört yazan, e, yerde sol üst tarafta bu benim evimin seviyesini belirliyor arkadaşlar. Şu anda benim evim on dördüncü seviyede, on beşinci seviye için hazır. Fakat, e, on beşinci seviyede bin dört yüz elli ev parası istiyor. Benim bin iki yüz seksen üç ev param var. Seviye atlamak için evimin neye ihtiyacı var? Paraya ihtiyacı var. Ya da, e, kalan ekstra kısmı ben U C ile karşılayabilirim. Fakat bugüne kadar sürekli level atladığım için mobilya sayım az kaldı arkadaşlar. Dükkandan mobilya malzemesi çok fazla satın alamadım. O yüzden burada on dördüncü seviyede biraz bekleyip mobilya malzemelerimi alıp evimin dizaynını biraz daha geliştirip daha sonrasında level atlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, burada level nasıl atlanıyor arkadaşlar? Burada level refah seviyenize göre atlanıyor arkadaşlar. Re-, refah seviyemiz de sol üstte on dördün yanında yazan bin yüz kırk iki. Benim evim on dördüncü seviyede ve bin yüz kırk iki refah seviyesine sahip arkadaşlar. Buradaki refah seviyesini neler ar-, e, arttırıyor arkadaşlar? Benim malzemelerim arttırıyor arkadaşlar. İnşa modunda detaylıca göreceğiz. Bir ikinci nokta arkadaşlar, belli bir seviyeye ulaştıktan sonra e, yanılmıyorsam yedinci veya sekizinci seviyeden sonra arkadaşlar size ev ağacı veriyor arkadaşlar. Bu ev ağacını buraya diktikten sonra ne oluyor arkadaşlar? Bizler için şu oluyor arkadaşlar. Saatlik ev parası üretimi oluyor. Bunu sadece kendinize de açabiliyorsunuz ya da, e, sizde ekli olan arkadaşlarınıza da açabiliyorsunuz. Onlar da ne yapabiliyor? Buradan da gelip saatlik üretimden pay alabiliyor veya burada işte sizin ağacınızı sulayabiliyor, gübre ekleyebiliyor. Bunlar ne yapıyor? Sizin ağacınızın gelişmesini sağlıyor arkadaşlar. Bir de bizim kahyamız var arkadaşlar. Bu kahya ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu eve gelen kişileri karşılıyor, ağırlıyor. Onlara bir hoş geldin mesajı veriyor. Sizin buralarda olmadığınız zamanlarda, e, bir nevi evde sizi teslim, e, temsil ediyor. Burada yorumlara bakabiliyorsunuz. Yorum kısmına baktığınız zaman ziyaretçiler mesaj yazabiliyor, takım arkadaşlarınız. Veya burada işte eski ziyaretçileri, toplam seksen sekiz kişi işte beni ziyaret etmiş evime. Parti verdim. Atacağım.
E, parti verdim. E, o kısmı da anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bunları görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de burada kahyalara tıkladığınız zaman arkadaşlar kahyanın bir seviyesi var. Burada işte, e, kıyafetleri, işte burada kahyanın da seviyesini arttırabiliyorsunuz ayrıca. Bu evle beraber artmıyor arkadaşlar. Burada alt tarafta hediye yazan kısımda kahyaya günlük hediye verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar onun seviye arttırımında, e, bir tür enerji, bir tür tip, e, orayı doldurduktan sonra işte şu anda benim kahyam beşinci seviyede. E, ben buraya hediye arttırdıkça günlük bunun da belli bir sınırı var. Yaklaşık herhalde on mu on iki tane hediye gönderebiliyorum. E, burası arttıkça seviyesi artıyor. Seviyesi arttıkça işte sekizinci seviyede artık beyaz bir smoking giymeye başlıyor. Sesli sohbetleri var. E, ondan sonra eylemleri açılıyor. Bu şekilde ifadeleri değişiyor gibi arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Son etkinlikle beraber bizim dükkanımıza arkadaşlar e, farklı e, bir şey daha geldi arkadaşlar. Modül. Modül sizin evinizin e, bulunduğu alanda bir parti alanı kurmanızı e, olanak sunuyor. Ben buradan e, altı yüz e, sarı parayla olanı almadım. E, mevcut olan yazan e, küçük parti sahnesini e, bin e, normal ev parasına satın aldım. Bunu da hemen şurada
Five minutes later.
her hafta iki kere, haftada iki kere ücretsiz ev partisi verebiliyoruz. Onun dışında eğer ekstra ev partisi vermek istiyorsanız bir hafta içerisinde normal bin ev parasına e, ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Normal bin ev parasına parti düzenleyebiliyorsunuz. Şimdi hemen konumuzu uzatmadan artık inşa moduna bir tıklayalım ve inşa modülüne girelim arkadaşlar. Şimdi ben daha öncesinde bu evi yaptığım için arkadaşlar bu evi tamamıyla bir, e, kaldıracağım. Tümünü çıkartacağım ve sıfır bir düzlemde başlayacağım arkadaşlar. Ben on dördüncü seviye olduğum için arkadaşlar üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekizlik düzlemde üç katlı bir yapı izni veriyor arkadaşlar. Ve bana diyor ki on iki tane düzlem koyabilirsin. Yani üç, altı, dokuz, on iki tane toplam, e, düz yüzey koyabilirsin. Şurada görünen. E, yüz on beş tane yapı nesnesi, yani buna pencere, çatı, duvar, her şey dahil koyabilirsin diyor. Ve seksen beş adet diyor mobilya bırakabilirsin. Bunların fazlasını yapınca arkadaşlar kaydedemezsiniz. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen geliyorum aşağıdan düzenden. İlk önce buraya bir yapı ekleyebilmem için arkadaşlar düz zeminimin olması lazım. Altta ne demiştim arkadaşlar? on dördüncü seviyenin yanında yazan refah seviyem. Şu anda ev sıfır göründüğü için sıfır yazmakta. Burada arkadaşlar her bir yapı nesnesinin refah seviyesi yazar. Ben bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Olabildiğince maksimum yapı nesnelerini kullanmaya çalışıyorum. Yani refah seviyesini arttırmaya çalışıyorum.
Buraya köşeli bir yapı seçeceğim arkadaşlar. Çünkü ben daha öncesinde hayal ettiğim evde bir evin köşesine ovalimsi camekanlı bir yapı olarak, camekan, cam ve duvarlı bir yapı olarak hayal ettiğim için bu köşeyi bu şekilde yapacağım. Daha sonrasında neden bunu kullandığımı size açıklıyor olacağım.
I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing.
Düz zemini yerleştirdikten sonra arkadaşlar şimdi duvarlarımı yerleştirmeye başlayacağım. Duvar, pencerelere. Şimdi zeminim yerleşti artık. Artık ne yapmam lazım? Duvar, pencere, artık kendi kafamın dizayn ettiği, e, şekle göre ve refah seviyesi yüksek olan yapıları. Örnek veriyorum, şunun şu anda yapı, e, refahım yirmi iki görünüyor. Hemen şu köşeli pencereyi şuraya yerleştirdiğim zaman arkadaşlar refah seviyem ne olacak? otuz bir olması lazım. Evet. Hemen uğurlu rakamı yakaladık arkadaşlar. Şimdi hemen devam ediyorum.
Bu dilden firar eden her söz yaydan çıkmış ok gibi. Sözler bazen bir hazine, bazen dermansız bir dert tipi. Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz. Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz? Ha? Aklımın ipinin ucu da kaçmış. Timsah katreleri boşalsın. Bir iki damla hiç değersiz. Hüzün ve kaderin pençesinde bir dev namı değersiz. Gece gündüz
Az önce size niye de, e, şunu açıklayacağım demiştim. Neden oval koydum? Arkadaşlar dışarıda bir boşluk var. Eğer ben kare zemin koysaydım o boşluk dışarıda ne olacaktı? Belli oluyor olacaktı arkadaşlar. Hemen diğer zeminleri de tamamlıyorum.
Enerji.
Ee, buradan düzenden merdivenimizi seçiyoruz arkadaşlar. En şekilli ve en refah seviyesi yüksek merdiveni seçtim arkadaşlar. Evet, gayet güzel görünüyor. Şimdi buraya bunu bıraktıktan sonra arkadaşlar hemen üst düzeyi yapmaya başlayalım.
Hasret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir. Afitap sönük bir mum, ayrılık hain bir zehir. Melek yanında yüzünü saklar, felek yüzüme kaş çatar. Bir tek bu hüznü sen boğarsın, ipek tenin derime batsın. Rüzgar saçını süpürse mest olur bakışlarım. Adınla uyanır kulaklarım, yüzünle açar göz kapaklarım. En güzel şiirlerimde kaleme adını sayıklatırım. Odamın hayaletisin, sessizliğine aşığım. Derdime çare, baytarım yok, dengeme destek, tut ki durayım. Şafak güneşin fermanı geçer acı tatlı sayılı zamanın sancısı ama melek Bir yandan şeytan, bir yandan başım zindan, yokluk var. Bu kaçıncı şikayetim bilmem.
Evinizin bütün her şeyini sırayla yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan işte, e, malzemeden duvar boyalarını seçip tüm duvarları kendi zevkinize göre farklı renklerde, farklı stillerde yapabilirsiniz. Daha sonrasında mobilyaları, işte duvara, e, resimlik, sonrasında işte dış yüzeyi ayarlama, ne bileyim malzemelerle yerleri renklendirme, işte çim evin girişine tarzında her şeyi yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında binayı tamamladıktan sonra sağ üst kısımdan kaydede basıp bina oluştur dediğiniz zaman, tamama bastığınız zaman bu yapı kullanılacak arkadaşlar. Ee, ben yapıyı oluşturdum, bitirdim ve son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi evimizin içini inceleyelim, neler yaptık.
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I
Ee, bugün on beş Temmuz, on beş Temmuz gecesi, e, P U B G'de royalpass sıfırlanıyor. Bir royalpass çekilişimiz olacak. E, bu videonun altına bir yorum atın ve kanalımızı takip edin. Yorum atıp takip eden şanslı bir kişiye royalpass hediye ediyorum arkadaşlar. E, bunu da çekilişle veriyor olacağız. Bunun sonucunda on yedi Temmuz akşamı açıklıyor olacağım arkadaşlar. E, çekilişe katılım sayısına göre, e, kura ile belirleyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz.